Güzel bir ahiret yatırımı yapmış olarak dünyaya veda ediyor. İlim faydalanılacak, ilim bırakmış mı bırakmış. Kendi evlatları dışında evlatlar bırakmış mı bırakmış. Ve sadaka-i cariyenin içinde yer alacak her şeyi bırakmış. Böylesine güzel bir ahiret yatırımıyla dünyamızdan ayrılıyor. Cenab-ı Mevlamız onu Ravdatün min riyâzil cinan olan kabir yoluyla cennete kavuşanlardan eylesin. Cennette cemalini seyrettireceği cümle-i salihine ilhak buyursun. Varisi olma şerefine nail olduğu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimizle buluşanlardan eylesin. Bizleri de o kervana dahil olacak bahtiyarlar cümlesine ilhak eylesin. Geride bıraktığı aile efradına sabrı cemil ihsan eylesin. Hayırlı ömürler ihsan eylesin. Hocamızın güzel hatıralarını daha sonraki nesillere aktaracak hayır yolunda hizmetler lütfeylesin. Amin diyen kardeşlerimiz bizler. Hocam burada. Hocam burada. O zaman bu kısmı hocama bırakalım. Evet Sayın Hocam. Evet. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.